Şimdi evet, faizler arttı. Faizler arttığından dolayı burada özellikle etkilenecek sektörler vardır. Hangi sektörler olumsuz etkilenecek burada? İlk etapta X-Bank tarafında bir olumsuz etkilenme bekliyoruz. Zaten X-Bank tarafına baktığımızda ciddi geri çekilmelerin olduğu karşımıza geliyor. Şimdi bankacılık sektörü neden olumsuz etkileniyor? Bankacılık sektörü şundan dolayı olumsuz etkileniyor. Şimdi bankacılık en rahat kar yazma noktası özellikle faiz indirim süreci mevduat faizleri hızlı bir şekilde aşağı gelirken bunun yanına baktığınız zaman da kredi faizinin hızlı bir şekilde aşağı gelmediğini görüyorsunuz. Bu da nedir bankacılık tarafında? Kar demektir. Bunun yanında da fonlama maliyetleri tekrardan yükseleceğinden dolayı bu da bankacılık tarafına ne getirecektir? Bilanço anlamında bir baskı getirecektir. Bundan da X-Bank tarafında bizim ciddi satışlar görmemiz, geri çekilmenin sebebi aslında Merkez Bankası'nın faiz arttırımı beklenmesi veyahut bunun yanında bunun gibi kararlar almasından dolayıydı. Bunun yanına baktığımızda hangi sektörler olumlu etkili? Bir kere burada şimdi faizler arttığından dolayı karşımıza ne çıkacaktır? Tekrardan şirketler kiralama modellerine gitme şansı olacaktır. Tabii ki burada faizler yükseldi dedik ama faizler ne kadar yüksek kalacağı ve tekrardan faiz indirim süreci nasıl başlayacak? Onları da birazdan detaylı bir şekilde size bahsedeceğim. Finansal kiralama şirketlerini burada olumlu etkileyecektir. Özellikle burada bilançosu olumlu olan şirketlere bakmak gerekecek bir 2-3 aylık süre boyunca. Bunun yanında sigorta şirketleri. Neden? Sigorta şirketleri tarafında da özellikle burada primlerde artma potansiyeli olabileceğinden dolayı sigortacılık tarafı da bankacılık sektöründe bankacılık sektörü olumsuz etkilenirken sigortacılık sektörü de olumlu etkilenecektir. Tabii ki burada bazı şirketlerin şöyle bir durumu söz konusu. Bazı şirketlerin primlerinde son zamanlarda düşüşler karşımıza geldiğinden dolayı biraz ki bilançosal baskılar tabii ki karşımıza gelebilir. Ama burada bu tarz bilançosal sıkıntılar olmayan şirketleri olumlu etki potansiyeli olacak. Şimdi neler olabilir? İşte, Türk Sigorta gibi olabilir. Örnek olarak bunu söyleyelim mesela. Diğer tarafa baktığımızda şimdi faiz artışının sonucu ne olacak? Burada özellikle reel sektör kısmında biraz daha sıkıntıların devam edeceği karşımıza gelecek. Şimdi reel sektörde sıkıntılar karşımıza gelecek derken de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın Türkiye'deki sanayinin %60-%70'i KOBİ'cilik tarafında. Yani KOBİ, yani küçük işletmeler, küçük orta ölçekli işletmelerdir. Bu küçük orta ölçekli işletmeler ne yapar? Burada özellikle büyük şirketlerin bir ürün üretirler ve onların ürünlerini satarlar. Özellikle böyle KOBİ'cilik tarafındaki ve küçük orta ölçekli şirketlerde sıkıntıların oluşması buradaki özellikle lojistik durumunu etkilerken de ürüne üretim durumunu etkilerse bu biraz da olumsuz olarak karşımıza gelecektir. Tabii ki PMI'ler tarafında baskılar görme potansiyelimiz olacak. PMI'ler tarafında baskılar karşımıza geleceğinden dolayı burada ilerleyen dönemlerde tabii ki büyüme rakamları etkilenme potansiyeli olacaktır. Fakat önemli olan nokta burada şudur. Merkez Bankası'nın tekrardan faiz süreci ne zaman başlayacak? İlk etapta bunu bulmamız, buna dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.